Merhaba sevgili aile. Yeni aldığımız arsamız, içinde yapmaya çalıştığımız evimiz. Ee, ana yola çok yakın. bir iki dakika mesafede. Ağaç yaprakları olmadığı için ana yoldan geçen araçlar görünüyor. Evet, tır geçiyor mesela şu an. Ee, burası hemen evimizin kenarındaki dere. Sınırımız dere. Şurada çeşmemiz var. Kaynak suyu. Doğal kaynak suyu. Orası çeşme olacak. Şu derenin kenarı komple temizlenilecek ki dere görünsün. Bu kavaklık komple temizlenilecek. Bu bahçenin içindeki çok eski bir ev. Bu da şu anda kaldığımız yer. Buradan dereye iniliyor. Şuradan aşağı iniyoruz. Dere yolu. Evimiz şurada. Şurada. Buradan dereye iniyoruz. Şu kavaklık komple temizlenecek inşallah. Ev işi bittikten sonra şu çalı çırpılar temizlense, fındık ağaçları, yabani fındık ağaçları. Şurada güzel bir çeşme olacak. Kaynak suyu var. İçilebilen kaynak suyu. Buraya güzel bir çeşme yapılacak. Evet, borusu şu an kayıp ama çeşme var. Kaynak suyu dereye akıyor. Çalı çırpılar çok kötü yapmış yani burayı. Çalı çırpılar temizlendikten sonra burası çok güzel olur. Burayla ilgili güzel hayallerim var. Çardağımı, mangalımı buraya yapacağım inşallah.
Burası göl olacak. Şu anda su borusu kapanmış. Su borusu açılacak ve su dolacak buraya. Burası göl olacak. Burası dere yatağı.